Çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Davula takma vurdum, okudum manilerle, sahur vaktini duyurdum. 6 yıldır davulculuk yapıyorum ve hurda toplayarak geçimimi sağlıyorum. Çocuğumu okutuyorum. Okuttum. Ondan sonra şimdi çocuğum nişanlanacak. Çocuğumun çeyizlerini yapmaya çalışıyorum. Mahalle sakinlerimi seviyorum. Onlara hizmet etmeyi çok seviyorum. Allah razı olsun, onlar da çok iyiler. Bana destek oluyorlar. 35 yıldır buradayım. Bu mahallede oturuyorum, yaşıyorum. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Zahide'nin ilk gündüğünde sen yapamazsın falan dedim. Geceleri kalkamazsın, korkarsın köpeklerden. Ama bir baktık ki gerçekten Zahide mahallenin çok sevilen bir davulcusu oldu. Onu çok seviyoruz. Mahallemizin sakinleri de çok seviyor. Onları pencerelerden namelerini dinlemek için çoğunlukla çıkarlar. Namelerini dinlerler. Mahallemizde de çoğu sakinlerimiz davulcu ablamız geliyor diye merakla beklerler. Bizim sokağa ne zaman gelecek davulcu ablamız nameleri söyleyecek diye. Çok güzel de sesi var.
Zahide'yi davulcu olarak çok seviyoruz. Zahide'ye bu öneriyi muhtarımız ve biz önerdik. İmza topladık Zahide için. Zahide'miz kadın davulcu olarak çok tutuluyor, çok seviliyor. Mahalle sakinleri seviyor. Alkışlar tutuluyor. Manileri çok güzel, sesi çok güzel. Hatta Zahide İstanbul'a çağrıldı. Sesiniz çok güzel diye. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. İnşallah hayırlı olur. Hayırlara vesile olur. Önümüzde bir bayram var. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Ramazanları mübarek olsun.